Evet arkadaşlar, Brawl Stars'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayız. Videonun başlığından da gördüğünüz gibi tüm etkinlikleri açıyorum ve Draco ile tek hesaplaşma oynayacağız arkadaşlar bu bölümde. Genel olarak arkadaşlar araba yarışı videolarına biraz öncelik vermiştim ama artık araba yarışları daha sık gelmeyecek. Call of Duty gelecek yeni. Evet, sesi biraz kısalım.
See me rolling? You waiting?
Şu bazı alır mıyız? Mandy aldı bazı. Net. Mandy. Hayır, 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 hayır. Arkadaşlar yenildik ama pes etmeyeceğiz. Ben size kesinlikle kazandığım bir oyunu göstereceğim. Bu arada YouTube kanalına da FPS Gamer'da Brawl Stars oyuncu adım niye PvP Gamer? Çünkü ben bu hesabı çok önceden açtım biliyorsunuz. Kanalın adı ilk başta PvP Gamer olacaktı, sonra YouTube'da 20, 10, 15 küsür 10 tane şey olduğunu görünce PvP Gamer, şunu alırız biz şunlara. Şunları bir aldım hep. FPS Gamer yaptım. Çünkü 2 tane, 3 tane FPS Gamer vardı. Bu arada Draco'su olanlar yorumlara Draco yaz, Draco yazsın, evet. Alırız. Alırız, net aldık. Ki var mı bileyim yani. Ve arkadaşlar bir de bu tarz içeriklerin devamı için kanala abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın. Kesinlikle bunlar lazım beni desteklemek için. Alırız. Bu arada ikidir telif yiyeceğim diye korkuyorum araba yarışlarından. Alırım. Ne? Öldü, yes. Hesaplaşma. Kim kaldı? Jackie mi kaldı?
I'll get my dice.
Jackie kaldı, evet.
Ve evet arkadaşlar, bu oyunu da kazandık. Bir videonun daha sonuna geldik. Star diyesini de açıp videoyu kapatacağım. Ender. Ender. Ender, Ender, Ender de kaldı. 100 XP. Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Kendinize bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.